Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Barbie'min saçını yapacağım. Ay, bu sefer biraz kaçtı.
Bu Barbie'nin ismi var mı Esila?
Daha yok. Fıstık, fındık, fıstık. Bir. Arkadaşlar, e, bunun adını siz koymak ister misiniz?
Yorumlara yazsınlar değil mi?
Evet, yorumlara yazsınlar. Şurada bir de bir sivilce çıktı.
Nerede?
Şurada.
Aa, ne yaptın orayı?
Kaşıdım kaşıdım, sivilce çıkmış.
Geçti mi sonra?
Daha geçmedi.
Bir şu Barbie'yi tekrar görelim bakalım saçlarını.
Şu an dümdüz şekli oldu. Birazcık da şuralarını.
Göster bakayım, döndür bize. Hı, tamam. Evet.
Ha, şimdi şimdi yeter.
Nasıl yapıyorsun? Şimdi bakıyoruz. Arkadaşlarından merak ediyoruz.
Şimdi yeter bu kadar. Alalım. Şundan birazcık aldım. Şurayı birazcık daha tarayacağım arkadaşlar. Şunu Barbie'nin saçını. Şurasını birazcık daha taramam lazım.
Sen bu Barbie'leri nereden aldın Esila?
Ee, birazını Carrefour'dan,
Evet.
birazını da Armağan'dan. Ee, isterseniz alışveriş merkezine gelin. Oradan Armağan'dan alabilirsiniz.
Peki sen arada gidiyor musun alışveriş merkezine?
Evet, gidiyorum.
Hangi oyuncakçıyı seviyorsun en çok?
Armağan ve oyun alanı.
Evet.
Ben onları çok severim. Okuldan çıktım, annem götürdü beni şeye.
Armağan'a mı? Alışveriş merkezine mi?
Evet, Armağan'a.
Sen okula da gidiyorsun galiba Esila bu sene.
Evet, gidiyorum.
Çok güzel olacak galiba saçlar, evet. Ya gözlüğü de var bu Barbie'nin Esila.
Evet, gözlüğü de var.
Sen mi aldın yoksa gözlüğü?
Yo. Kendi çıktı. Bunun bavulu da var. Şunu alacağım. Mavi. Mavi değil de pembe. En sevdiğim rengi sormadınız.
Aa, dur ben tahmin edeyim. Yeşil.
Hayır.
Kırmızı.
Hayır.
Tamam, buldum, hatırladım. Ama sen söyle. Ben biliyorum ama sen söyle.
Kırmızı. Ay, kırmızı değil.
Sarı.
Sarı.
Evet.
Kafam karıştı.
En sevdiğin sayı hangisi senin Esila?
Sayı.
Ya şunun içinde gösterir misin bize elindekini?
Ne?
Tokaların. Bize göster bakayım. Şöyle bir görelim kamerayla Esila. Aa, ne kadar çok toka var orada ya. Kim aldı onları?
Ne?
Bu arada yastığın da çok güzelmiş Esila.
Teşekkürler.
Hangi renge karar verdin?
Pembe.
Evet. Çok yakışacak Barbie'ye, değil mi?
Çünkü çok. Beğenenler be, beğen tuşuna bassınlar.
Ve bize abone olsunlar, değil mi Esila?
Çok kaldı.
Evet arkadaşlar, biz Esila ile böyle bazen içerikler çekiyoruz.
Evet. YouTube kanalımı izleyebilirsiniz. Esila Caymaz YouTube kanalı diye.
Evet. Böyle Esila ile biz hobi için videolar çekiyoruz, değil mi kızım?
Evet. Böyle şimdi bağlıyorum.
Evet. Evet. Diğer saçı da bağlıyor şu anda Esila. Sonra bitecek değil mi kızım?
Hayır, bitmeyecek.
Aa.
Daha öreceğim.
Aa, öreceksin. Harikasın ya Esila.
Tamam. Birazcık görünsün diye birazcık daha taramak istiyorum. Şöyle tarayayım. Barbie'nin kafası yamuk.
Evet, oynuyor değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs>
Bir de iki tane alayım.
Bir daha görebilir miyim o çantayı içine?
Bu sefer turuncu renk alacağım.
Tamam. İstediğini alabilirsin.
Evet. İki tane turuncu.
Karar senin.
Aa! Turuncu geldi. Turuncu. Sarı ve turuncu geldi.
Bakalım yakından. Evet. Turuncu geldi. Harikasın Esila.
Uyumlu yapacağım. Sarı ve... Ay, döküldü.
Ya şu Barbie'ye bakar mısın ya? Ne güzel oldu bunun saçları.
Aa, diğer, diğer Barbie'mi orada unutmuşum.
Olsun. Sonra bakarız ona.
Evet. Onu da sonra.
Hava bugün çok güzel değil mi Esila?
Evet, güneşli. Daha dışarı bile çıkmadık.
Bugün dinleniyoruz.
Evet, bugün çünkü birazcık işimiz var.
Hafta sonu ha?
Evet, hafta sonu herkesin işi oluyor.
Esila ile bir video çekelim dedik bugün.
Evet.
Arkadaşlar.
Babam karar verdi.
Evet. Ama birlikte sonuçta karar verdik değil mi?
Evet. Babamla gittik.
Ay o, olmadı. Yanlış yaptım.
Bir görebilir miyiz o tarafı?
Şu taraf böyle.
Evet, gayet güzel olmuş aslında Esila. Değişik olmuş değil mi?
Değişik bir model yaptım.
Olsun. Böyle de güzel. Tamam, şimdi ne yapacaksın? Hangi işlemi yapacaksın şimdi?
Öreceğim. Örme modeli.
Öreceksin.
Şöyle üç katlı yapabiliriz. Aslında üç katlı olmuyor da. Böyle olsun. İki kat.
Tamam. Bence güzel oldu. Bugünlük videoyu bitirelim burada, olur mu?
Evet. Şu iki saçı bitirelim.
Tamam.
Videoyu kapatacağız arkadaşlar.
Bir görebilir miyim o tarafı?
Örmeyi bitireyim. Bakabiliriz.
Esila, bu arada okul nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor.
Okullar başladı değil mi?
Evet, başladı.
Keyifli mi peki?
Çok keyifli. İsteyen arkadaşlar gidebilir. Ee, ama okula gidelim. Ama okula gidin. Çünkü her okuma yazma öğreniyorsunuz. Ben daha okuma yazma öğrenmedim. Çünkü ben kreş kazandım. O yüzden ona gidiyorum da. Ama siz büyükler okuluna başladığınız için büyükler öğrenebilirler, evet.
Öğrenebilirler değil mi? Esila büyükler okuluna başlamadan daha bir sene öncesinde değil mi Esila? Okul öncesinde.
Ben böyle yapmak istedim modeli.
Tamam, çok güzel olmuş. Çok beğendim. Bakalım bir yakından görelim.
Böyle topuz, böyle topuz yapacağım.
Harikasın Esila.
Böyle topuz yapacağım. Saç modelim için size şaka yapmıştım.
Aa, ne şakası?
Değişik bir poz karar verdim. Aslında şaka yapmamıştım da örgü yapacaktım. E, topuz yapmaya karar verdim.
Adı neydi bu Barbie'nin ya? Pamuk muydu?
Aa, pamuk olsun.
Pamuk mu olsun?
Evet. Ah.
Ne oldu? Elini mi acıttı?
Yok, acıtmadım da. Şurada bir tane yarım var. Şuram acıdı.
Bakalım. Hmm. Geçer o.
Geçmiyordu. Yara bandı yapıştırıyorum. Yapıştırıyorum.
Evet Esila, inanılmaz. Videomuz şu anda dokuzuncu dakikaya doğru gidiyor. O kadar çok uzun çektik ki.
Evet, yapacağım.
İnşallah çok izlenir videomuz değil mi?
Evet, inşallah. Herkes benim videomu beğenir.
Abone olmayı unutmasınlar, beğensinler değil mi?
Evet.
Bildirimleri açsınlar.
Çok seviyorum arkadaşları.
Size böyle bol bol videolar paylaşırız gene.
Evet, bol bol.
Esila'yla.
Bol bol. İstediğiniz videoları. Şu an ben
Bir daha göreceğim o. Çok güzel, çok rengarenk. Açar mısın şu bu çantayı?
Tamam açayım. Çanta değil.
Aa, şuna bak ya Esila.
Böyle yapayım.
Ha, bir dakika dur. Tamam.
Ay kapatmışım. Arkadaşlar
Hadi bitirelim yavaş yavaş.
bugünlük videomum bitti.
E, bebeği gösterelim tekrar. Son kez saçlarını bir görsünler. Bence gayet güzel oldu değil mi Esila? Ön taraftan da bir görelim.
Gayet güzel oldu.
Bana çevir. Çok güzel olmuş. Evet, arkadaşlarına ne söylemek istiyorsun?
Tamam. Arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum.